Ben gençliğim
Nebahat sen de erik reçeli yapıyor musun?
Yapıyorum, vazgeçerim ben yapıyorum.
Nebahat?
Yapıyorum.
He, güzel oluyor mu?
Güzel oluyor.
He, hadi bakalım. Ben de bu böyle erik aldım ya, böyle siyah erik.
He.
Benim bahçedekiler küçük böyle ama, ama onlar da çok güzel. Tatları çok güzel.
Evet, onlar da güzel oluyor.
He.
Kompostoları çok güzel oluyor onların.
Ya. Böyle.
Sen yaparsın da olmaz mı?
Ya vallahi ben çok seviyorum ya. Ne reçeli olursa olsun seviyorum.
Benim benim bahçede bir gül reçeli yetiş, gül, gül yetiştirdim.
Ha, o ne? Ay bak hiç gül reçeli yapmadım ama seneye düşünüyorum. Ama çok oluyor gül.
Bahçede böyle şey yaptım, yetiştirdim.
Rahmetli Ahmet çok severdi.
Evet.
Vallahi çok.
Bu reçeli sultan, Sağ Sultan çok seviyorum.
Ha, şey, biz çocukken çok severdik.
Ondan sonra ha.
Ya annem alırdı böyle.
Ha,
Açık satı, açık satılırdı, açık açık
Kilosuyla satılırdı. Açık he, açık
evet, içine yağ
alırdı.
satılırdı evet.
Ee, ee.
katardık.
Ya.
Ya, öyle yerdik abimle çok yerdik.
Vallahi.
Evet.
İşte ondan böyle oluyor biraz. Bir tas kadar böyle topluyorum tenekede.
Hı.
Yapıyor mu?
Onu yapıyorum.
Hadi ya, bir içeri.
Ha, çok güzel oluyor. Hemen bir kavanoz çıkıyor böyle yiyorlar işte.
Aha.
Geçen annemin bahçesinde, Çamoluk'ta annemin bahçesinde topladılar.
He.
Aa dedi, bir mi topladı, kim topladı? Ben dedi bunları reçel yapacağım dedi.
Ha. Ne biliyor kokulu gü- şey gül, reçellik.
Köyde bir canla buluştunuz.
He, buluştuk, geldi, Kur'an'a geldi, biz
Ha iyi.
Ha.
Kur'an'la buluştuk.
Ha güzel.
Kur'an'a geldi.
Gider öyle gider.
O Hanif ablanın evinin neresinde sizin?
Hemen yakın orada.
Hadi ya.
Yan yana biraz, biraz.
Taksi tuttum ben Hanife, Hanife ablanın yanına gittim bir tarihte.
Hemen önünden geçiyorsun abi oraya.
Ha.
Ama bilmiyorum evini. Sadece Çamurluk'ta sonra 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 böyle dükkan sahiplerine sordum. Dedim burada oturuyorsa tanırlar.
Hı hı.
Yani.
Sonra dükkan sahibi dediğim gibi aynı dediğim gibi çıktı. Taksiciler biliyor dedi.
Bir daha, bir daha Çamoluk'a gidersen beraber gideriz, bizim evde kalırsın.
O dedi.
Bizim ev boş.
Yo kal e,
O kalır mı hiç?
Ay kal ne var sanki Allah, orada boş.
ha, kaldı. Ya ben bir, şimdi söz versem yalan olur Ayşe.
Kalmaz.
Ben bir kimsede kalmayı gerçekten sevmiyorum.
E, e, e ben sende kalırım o
Kalmaz.
Kal, kal, kalsam bile ben uyuyamam sabaha kadar.
zaman. <laughs>
Nöbet tutar.
Niye?
İş, okuyum.
Temiz ya, yataklar, yataklar temiz ya.
Kalamam. Kimsede kalamam. Ya pis demiyorum, hayır. İşte kalamam. Öyle bir huyum var. Hem de enişten de bırakmaz.
Hmm.
O da izin vermez.
O da kalmaz mı?
Aa kalmaz.
Bırakmaz da.
Ben Karadeniz'e geçersem ben kalırım bir gün sen. <laughs> Bir kere kaldım, sonra çamura gelen arabaları bekledik şeyde, o kenarda.
Sen kal, ben de kal. Ya.
Sonra bir taksi boş gidiyordu. Bindik.
Adam vallahi var ya arada bir şeylerini atmış. Dolduruyordu.
Öyle yapıyorlar, yapıyorlar pazarcı pazarcılar.
Tüh görüyor musun? Keşke fazla şey yapsaydı.
Tartar, tartarken
Ee,
Ya.
atıyorlar. Ezan
hemen orada fazla.
Ama ya Almanya'da yok böyle çürük atamazsın yani.
okundu, benim abdestim tutmuyor, gidip gideyim.
Hiç hiç çürük bir şey bulamazsın yani. Günah ya. Para veriyorsun.
Bak, maşallah benim ablama döktürüyor gene.
Sen ya işte ne yapalım?
Şimdi başına çıktırabilirsin.
Huyumdur.
Geçeriz.
E, kaçacağım işte.
Geç geç. Ha geç hadi. Hadi abdest aldın mı?
Aldım aldım.
Hadi tamam. Dur ezan bitsin de.
Nebahat bir namaz kılıyor, yanında şaşırıyorum. Fıtı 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 fıtı.
Neden? Ha ben içimden kılarım. Öyle sesli kılmam.
He, çok sesi, sesi çıkıyor bayağı. E, senin de, senin de çıkıyor diye sesin diyor bana.
Ha ben. Yo ben öyle hiç.
Dedim vallahi ben seninkini mi okuyayım, kendimkini mi okuyayım?
Ben de şaşırırım.
Şaşırıyorum.
Ha, eniştem de öyle. Bazen öyle sesli şey yapar, namaz kılar. Rahmetli bibim de öyleydi.
Ha,
O namaz kıldığı zaman heveslenirdim ben. Beraber abdest alırdık küçükken.
evet.
Yanına durur namaz kılardım. Çok heves ederdim.
Çocuklar evet heveslenirdi.
Ya.
Teravih namazına giderdik.
Yengem mesela. Otururdum.
Teravih namazına giderdik.
Yenge derdim. Ee, şimdi hani benim annemin beni camiye göndermesi hiç böyle zamanı olmadı. Hep çalıştı ya.
Evet.
Ne olursun yenge namaz surelerini bana öğret. Yengem öğretti hep. Otur, o çok biliyor ama çok. Yengem o kadar çok biliyor ki.
O öğrenmiş köyde canım, annesi göndermiş onu.
Ya köyde o kadar çok e, biliyor. Yani hoca gibi yani çok güzel biliyor.
Bizi kimse göndermedi ki beşten çıktık işe girdik.
Ya abimler gitti camiye.
Ha, öyle bir şey yapamadım.
Onlar erkek olduğu için ama beni göndermediler.
Ama ben böyle Kur'an okuyor okuyor ezberledim çok şükür.
Sonra kitaplar aldım. Kitaplar kendi kendime okudum, öğrendim. Ha, bir de haca giderken mesela ne okunacak, tavaf yaparken ne şey olacak.
Kur'an'ımı bile okudum. Kur'an bile şimdi
Onları da kendi kendime işe gidip gelirken git, şey yapıyordum. Giderken gelirken hep onu şey yapıyorum. Bir de uykumun arasında bir uyanıp hep okuyorum. En sonunda öğrendim.
Lebbeyk Allah'a bile unuttum mu? <laughs> He.
Yok unutmadım. Ayet-i Kürsi'yi bilmiyordum. Çok uzun ya. Bir ay, bir ay sürdü. Çünkü çalışıyordum ya.
Aha.
En sonunda bir şey yaptım. Hırslandım. İşe giderken şey yaptım, okudum, çalışırken o şey yapıyorum. Bir de şey yaptım Ayşe, geldim. Kapıyı açtım, baktım ki oturuyor. Ben dedim bugün Ay Ayet-i Kürsi'yi ezberledim.
He.
Nasıl de, ya, ezberledim. Baştan sona kadar söyledim. Dedi, dedi helal olsun.
He.
Odur budur. Günde kaç sefer okurum.
Şey namazdan sonra muhakkak oku abla. Namaz kıldıktan sonra.
Zaten günde kaç sefer diyorum ya.
He.
Evden çıkarken, gelirken, her, her zaman yatarken, kalkarken devamlı okurum.
Evet. Şirvan, Şirvan da biliyor Ayet-el Kürsi'yi.
Biliyorum, Şirvan da öğrendi.
Ee,
Biliyor. Şirvan beş vakit namazını kılar yani.
kılıyor mu? Ha, maşallah.
Tabii beş senedir kılıyor. Ee, şey, torun mesela Sevgi, o da kılıyor. Hem de çok acayip kapandı, Araplar gibi.
Ha, sevgi.
Sevgi he.
Hı,
Ben onun gibi yapamam.
evet.
Vallahi.
Sevgi kırk bir kere maşallah ya.
Yani Allah kabul etsin. Ee, çok güzel.
Sevgi ben çok heves veriyor. Allah diyorum ya Beyzama da öyle birisi çıksın da karşısına diyorum. Öyle inşallah iyi birisi.
O ya inşallah ama Sanmıyorum.
<laughs> Yok diyor.
Olsa bile kabul...
Allah'tan umut kesilmez abla. Sanmıyorum deme.
Bilmiyorum yani, bilmiyorum.
Allah, Allah inşallah dualarımızı yüzü göre.
Yani ille başını kapatsın diye değil. Ben de başımda açıktı ama açık gezmezdim.
He. Ama sevgi de öyleydi Beyza gibiyken. Öyle değil miydi?
Ya ama içinde vardı onun.
Açıktı.
Ben namaz şey yaptığım zaman mesela namaz kılmasam da bu Ramazan günlerinde mesela camiye giderdim. E, teravih namazları kılardık. Bir Sevgi'yi de götürürdüm. E, Sevgi dedi ki küçük daha. Anneanne dedi ben büyüyünce dedi başımı kapatacağım dedi. Namaz kılacağım, haca gideceğim.
Aynı şey gibi, Songül'ün kızı gibi.
He. Dedim inşallah dedim böyle. Allah yani konuşturuyor. Hakikaten de öyle yaptım.
Maşallah.
Vallahi maşallah.
Allah herkesi, bütün yavrularımızı öyle yapsın inşallah.
Amin amin.
İyi bir yerler nasip olsun.
Yok bizde öyle hepsi inançlı ya. Hani öyle bir kimse yok böyle. İnanmayan kimse yok yani. İnançlılar.
Çok, çok şükür.
Çok şükür Allah. Bir de yardımı severler. Ulan çürüklerini koymuş da ne kadar dikkat etsem arada bir gitmiş.
Allah sevgili kulu. Allah çok şükür. Allah bizi yani bizim sonu koyumuzda, sopamızda kötü bir insan yok.
Evet evet. Bak Tuana mesela daha kaç yaşında ya? Daha küçük. on dört yaşında mı diyeyim? Hiç annesinin bile haberi yok. Kız kendi başı ama küçükken onu camiye götürdü babası, annesi. Devamlı da camiye gittiler. Her şeyi öğrendiler. Bir, bir gün diyor böyle tıkır tıkır sesler geliyor diyor sabahları.
Ha.
Allah Allah dedim ki diyor bu tıkırtı ne diyor. Onlar altta yatıyor, onlar üstte yatıyor ya.
Aha.
Çıktım diyor. Neyse bekledim diyor. Oysa abdest alırmış.
Evet.
Çıktı diyor, abdest almış diyor kızı. Ne oluyor Tuana sen ne, ne yapıyorsun burada? Anne ben abdest aldım, ben sana söylemek istemiyorum. E, ben namazımı kılıyorum her gün.
Oy yavrum, maşallah.
Gizli gizli kılarmış. Ay çocuğun içindeki şeye bak ya.
Niye kız soruyor, niye de, demesinmiş, niye dememiş ki kızım burada kızacak ne var, iyi yapıyor, aferin de.
Ay çok duygulandım. Ya he maşallah, kırk bin kere maşallah.
Ee,
Hani aile terbiyesi, Serkan da babasından, anasından aile terbiyesi görmüş.
evet.
Çok güzel yetiştirdi çocuklarını. Çok maşallah terbiyeli, saygılı, ne bileyim ben yani.
Çok şükür, çok şükür hepsi yani.
Hiçbir kötü huyları yok. Şükürler olsun.
Çok şükür.
Bak Allah da ona göre veriyor onlara.
Öyle.
Bak evini aldı, daha geldi bir senelik olmadan Serkan evini aldı. Onu sattı, daha büyüğünü aldı. Şükürler olsun. Allah'tan iste yeter ki verir ya.
Öyle esmesini bileceksin.
Allah. Oğlu da hayırlı, kızı da hayırlı. Süper zeka var, okuyorlar. Hani bir adam olur onlardan.
İnşallah, maşallah, inşallah.
Gerçekten.
Çünkü ana baba biraz disiplinli olacak. Ana baba biraz disiplinli oldu mu?
Güzel oldu değil mi?
Oo, ellerine sağlık.
Ya kan gibi olacak şimdi.
Allah sağlık sıhhat yemek nasip etsin.
Ben bunu şimdi kaynatmayacağım Ayşe.
Öyle yapılıyor, evet.
Ee, şimdi şeker dökeceğim.
Şeker iyice çeksin kendini.
Evet, e, namazı kılar dışarı çıkarız çarşılara. Geldikten sonra bir kaynara çıktı mı sonuna kadar böyle kısarım, kısık ayarda olur.
Aha. Evet.
Ben bu, böyle yapıyorum.
Evet, güzel olur. Allah sağlık sıhhat yemek nasip etsin.
Bu şey de yük de kırılmış bunun sapı, ben unuttum. Ne, nerede sapı bilmiyorum.
Ha. Olsun, öyle de kullanır.
Vallahi.
Benim tenceremin de sapı yok. Bir tanesi. <laughs> Ay ay, ben de gidip kılayım namazımı bari. Nereye çekiyor? Tamam mı çekiyor? Kamerayı.
Evet, aha.
Hadi namaz kılmaya.
<coughs> Tamam geliyorum. Siz kılın da. Ben şu kaç bakayım bir.
Çıkmadı ilaç için yoksa yürüyemem. Geç.
<laughs>
Çarpıştık.
Şu reçelin şeyini koyayım da ben biz gelene kadar.
Nebat bir azıcık su versene bardak.
Ha öyle mi?
Bu ekşemen olur. Ha. Şunu şey yapayım ya. Acaba yağmur yağar mı ne var?
Yok. Yağmur yok.
Yağmaz değil mi?
Yok yok.
Ha bu böyle şey yapsın.
Tamam.
Biz gelene kadar. Ben de hiç böyle kalın giymeyi sevmiyorum, hırka giymeyi sevmiyorum, ceket giymeyi sevmiyorum.
Tamam, mecbur.
Sıkıntılı bir insanım yani.
Mecbur.
Hadi bakalım gidelim yavaş yavaş. Şöyle alayım da. Ha ışığı kapatayım. Nebahat Hanım. <laughs> İç iç suyunu iç. İlacını içtin mi?
Aldım da.
<laughs> Hadi iç.
İçim şimdi zor.
Kız deve gibisin, ben yan, senin yanında bicilik kalıyorum kız. Vallahi. Yanıma gelme kız. Tanıyanlar görmesin. Ablasına bak, kardeşine bak.
Ablasını çekelim.
Anneme benzemiş. Vay be. Otobüs gibi karısın ya.
Tövbe estağfurullah.
Ben şunu dur, dur şöyle bir, şöyle bir çekilelim kız, resim çekiler.
Allah pişman olmasın.
Dur bir, bir dakika. Dur şöyle. Bir, dur. Bak bak bak. Ben neresine geliyorum?
Ne çok da şey değil.
Bu deve deve deve. Deve kardeşim deve.
Anam bana daha çok bakmış demek ki.
Anama benzemiş anama. Babam da.
Şimdi.
Ya gerçekten beş kardeşin içi, içinde en çek en şey ne, ne?
Ee, gerçekten he.
Senden sonra Şerif abi.
Ha, abim var.
Ya.
Ahmet, Arif, ben uzunuz.
Evet. Abim de yani o kadar uzun değil ama biraz tabii şimdi yaşlandıkça boy kısalıyor ya.
Ben de kısalım elbet bir gün.
Evet, sen sen devesin deve.
<laughs> Bak işte,
Böyle kızım.
Ha?
iltifata bak.
Dur dur. Şey.
Ay bu benim değil kız.
Aa.
Ha, benimkileri almışlar.
Sen benim.
Aa.
Evet.
Dur bir dakika. Kız patlamadan dur ayakkabılarımı giyeyim kız.
Kız benimki nerede? Ben yanlış almışım bak oradan.
Aa burada. Al.
Allah razı olsun.
Allah hepimize razı olsun.
Dur dur. Dur anam dur. Ay hırkayı da giymeyi sevmiyorum. Kapıyı kilitleyeyim. Ha çöp, çöpü alalım bir dakika. Kokmasın.
Anahtar aldın mı?
Nebahat şu çöpü tutsana, ben e, kapıyı kilitli, kapıyı kilitleyeceğim. Tut bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben o şekeri alayım. Anca nefeslik yaparım. O yokuşları.
Yavaş yavaş uçalım bakalım.
Ha.
Şöyle çant çantamı alayım.
Ha.
Aldım çantamı elime, düştüm gurbetin yoluna.
Eziyet ediyor kendine ya. Değil mi?
Rahmetli dayımın bir türküsü vardı. Dur.
Havalarda.
Ay, ışığı kapatayım. Anahtarım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aldım çantayı.
Anam şu çantamı da aldım. Anahtarımı da aldım. Tamam. Hadi.
<laughs> Hadi dolaşalım bakalım.
Bak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Dolaşa dolaşa kördüğüm olmayalım da.
Ha, boşa çekme, dolu olsun.
Ya aynen.
Hep boşta gidiyor çünkü videolar.
Ya Nebahat ben var ya kart almak istiyorum. Geldim geleli bir kısmet olmadı biliyor musun?
Hmm, doğrudur.
Ya dışarı çıktığımız zaman hiç e, bana kimse ulaşamaz.
Ne ara geldin kız?
Hiç kimse. Tamam evde internette var ama dışarıda ulaşamaz. Diyelim ki Allah göstermesin. Yalnız çıktım gittim sen gittin. Bir şey oldu evi bulamadım. Ben karış, karıştırırım.
Yani.
Gerçekten. Heh. Hadi bakalım gel.
Hadi bismillah, çöpü nereye koyuyor?
Aa çöp şurada kontine var gel. Bacıma çöp taşıttırıyorum. Biraz yağları erisin benim kocam gibi. <laughs> Şişmiş. <laughs> Değil mi Ayşe? Taşı bacım taşı taşı. Ablana taşıttırma. Hadi bakalım. Oh be. Güzel de esiyor ha. Akşama bulur bizim eve gelmemiz. Nebahat. Ya. At bacım tele şeyi. Çöpü at. Teşekkür ederim. Tuzun bulunsun. Ablana yardım et bakayım.
Gel gel, ediyorum ediyorum.
He. Oh. Hadi bakalım. Eller önden gidiyor. Ablası da onlara çeksin. Gidişe bak, gidişe bak. He. Sırık gidişe bak. Şura ne?
Şuraya bakacak mısın Nebahat? Şu tarafa.
Çekme beni. Gözlerine tutulmuş. Alemde.